Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı'dan arkadaşı Sümeyye Doğan'la birlikte çok samimi bir görüntü gelmiş. Arkadaşıyla harika tatil görüntülerini paylaşan Hazal Subaşı'dan yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. Yepyeni bilgiler almaya devam ediyoruz. Sabırsızlıkla bu mutlu haberleri sizlerle paylaşmaya bekliyoruz. Sizler de aynı bizim gibi çok mutlu olacaksınız. Arkadaşlar, Hazal Subaşı ile ilgili sizlerle çok güzel yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak içinse kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar.